Ayaz Müzik'ten herkese selamlar. A4KM modelli bağlamamızı sizlerle paylaşacağız. Daha önce böyle bir model paylaşmıştık ama teknesi maun ağacıydı. Şimdi dut ağacı da geldi. Onu da paylaşmak istedik sizlerle. Evet, hemen şöyle gösterelim. Teknesi dut ağacından yaprak olarak imal edilmiş. 39, 40, 41 santime kadar elimizde var birkaç modeli. Gösterelim. Kapak ladindir. Kapaklı ses çıkış yeri üstte de var. Alt tarafta da var. Şöyle gösterelim. Pul manyetiğimiz var. Amfiye ses sistemine bağlayabiliyorsunuz. Sapı maun ağacı ama bunun bete ağacından yapılmış modeli de var. Sap kısmı bete ağacı olan modeli de var. Yeri gelecek akgürgen ağacından da gelecek. Klavyesi kelebek ağacından yapılmıştır. Elmas kesim sedefler var. Sap kenarları yine maun çıtalı. Mandolin burgulu model. Yani gitar burgulu da olarak biliyoruz. Kısa sap bu şekilde. Evet. <clears throat> Yine Si ve Do tonlarında bu bağlamayı da kullanabiliyorsunuz. Burada köprüsü, işte perde ayarı, burgu ayarı vesaire hepsi yapılıp size o şekilde hassas bir şekilde gönderiliyor. Alt orta üst tellerde geziyoruz her zamanki gibi. Sonra da bir türkü çalıyoruz. Hadi bakalım. Hafif akort kaçmış gibi ama perdeler yerli yerinde, herhangi bir çatlama patlama yok. Haydi bakalım şimdi tonunu dinleyelim.